Sağlık Bakanlığı'nca kamu, özel sektör işbirliğiyle başlatılan şehir hastaneleri projesi kapsamında yapımı tamamlanan Konya Şehir Hastanesi hasta kabulüne başladı.
Ağustos'ta hizmet vermeye başlayan Konya Şehir Hastanesi dün hasta kabulüne başladı.
İl Sağlık Müdürü Mehmet Koç, hastanede gazetecilere yaptığı açıklamada 5 Ağustos itibariyle Konya Şehir Hastanesi'nde acil servis ve polikliniklerde hasta kabulüne başlandığını belirtti.
Yaklaşık olarak gelen hastane hizmeti ve poliklinik hizmeti veren Konya Şehir Hastanemiz dünden bugüne gelen süreçle hasta kabulüne devam ediyor.
Koç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hayalim dediği şehir hastanelerinden biri olan Konya Şehir Hastanesi'ni hizmete açmanın mutluluğunu yaşadıklarını vurgulayarak inşallah 838 yataklı ilk etabında hizmete başlıyoruz. Yıl sonuna kadar da ikinci etabı olan 1250 yatağa tamamlanan kısmıyla hizmet vermeye devam edeceğiz dedi. Bu hafta itibariyle de yataklı servislerin ve yoğun bakımın taşıma işlemlerinin tamamlanacağını anlatan Koç, hastaları mağdur etmeden kademeli olarak taşınma işlemlerini bu hafta bitirmeyi hedeflediklerini söyledi. Koç, bu hafta gelen hastaların muayene edileceğini, 10 Ağustos'tan itibaren merkezi hekim randevu sistemi MHRS ile randevuların başlanacağını ifade etti.